Herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bilgisayar programlamaya ilginiz var ancak nereden başlayacağınızı bilemiyor musunuz? Belki gözünüzde çok büyüdü, belki fırsat bulamadınız veya tam olarak nereden öğrenmeniz gerektiğini çıkaramadınız. Bugün yapay zeka gibi teknolojilerin de yardımıyla bilgisayar programlamayı ve yazılım geliştirmeyi öğrenmek çok daha kolay, çok daha keyifli. Örneğin muhtemelen birçoğumuzun kullandığı Chat GPT gibi bir araçla kod yazdırmanın da mümkün olduğunu biliyor musunuz? Evet, eğer gerçekten buna ilginiz varsa, merakınız varsa belki bu yolculukta beraber hareket edebiliriz. Dilerseniz yapacağımız çalışmalara bir örnek olarak bir demo çalışması yapalım. Bakalım yapay zeka bizim için nasıl bir kod geliştirecek ve biz bu kodu nasıl çalıştıracağız? Gelin hızlı bir örnek görelim. Bu örnekte ChatGPT'ye hızlı bir örnek soracağım ve daha sonrasında da bana bir kod oluşturmasını isteyeceğim. Ne demişim? Merhaba GPT, bana Colab ortamında çalıştıracağım bir Pandas tablosu oluşturur musun? Tablo 5 adet sütundan oluşsun. Küçük bir şirketin satış departmanı ile ilgili bir örnek olabilir. Tabloyu oluşturacak kodu hazırladıktan sonra Matplotlib kütüphanesiyle de 2 adet örnek grafik oluşturmanı rica ediyorum. Bu terimlere şimdilik takılmayın. Çünkü bunları zaten ilerleyen videolarda detaylı biçimde göreceğiz. Şimdilik böyle kısa bir paragraftan sonra GPT bizim için nasıl bir kod oluşturuyor hızlıca onu görelim. Bakalım neler yazacak. Evet, bu kodu hazırlıyorum diyor. Yavaş yavaş aşağıda yazıyor. Kod bittikten sonra kopyalayıp yine detaylarını daha sonra göreceğimiz bir ortama, bulut yani cloud ortamında çalışan Colab, yani Google'ın Colab diye bir platformuna taşıyacağız. Kopyalayıp yapıştıracağız ve bu kodu orada çalıştıracağız. Kopyala düğmesine basıyorum. Ve Colab ortamına gidip kopyaladığım kodu yapıştırıyorum. Ve bu kodu çalıştırıyorum. Şimdilik bu detaylara takılmayın. Bunun detaylarını zaten nasıl çalıştıracağımızı, nasıl yapıştıracağımızı ve bu kodları ve teknik terimleri nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Bakın, bir grafik oluştur demiştim. Tabloyu da oluştur demiştim. Grafiği oluşturdu. Tabloyu daha bize göstermedi burada ama gelin tabloyu beraber görelim. Bakalım bize nasıl bir tablo oluşturmuş.
Evet, 5 sütundan oluşan bir tablo oluştur demiştim. Örnek olarak şöyle bir tablo oluşturmuş. Hangi ürünlerden, hangi satıcı tarafından, hangi tarihte ne kadarlık bir satış yapıldığını ve ne kadarlık bir gelir elde edildiğini gösteren bir tablo oluşturdu. Bakın, sadece şu kadarlık bir paragrafla örnek küçük bir şirketin bir satış departmanının verilerini oluşturmasını istedik. Bunun detaylarını arttırdığımız zaman çok daha kapsamlı egzersizler yapabiliyor olacağız. Umarım bu örnek sizler için ilham verici, fikir açıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere.